Dilimizin esenliği. Günümüzde nasıl selamlaşıyoruz? Hangi sözcükleri tercih ediyoruz? Kullandığımız sözcükler ne anlama geliyor? Bu sözcükleri ne kadar farkında olarak kullanıyoruz? İlki kolaylıkla yanıtlayabileceğimiz bir soru. Selamünaleyküm, selam, merhabalar, merhaba diyerek. Hepimizin hemfikir olacağı bir konudur ki, sözcükler iç yüzünde çeşitli algıları barındırır. Selamlaşma sözcüklerimizi var olan algılar doğrultusunda inceleyelim. Selamun aleyküm. Bu kalıp karşı tarafa diğerlerine nazaran daha dindar olduğunuz izlenimini verebilir. Birçoğumuz böyle düşünürüz. Halbuki anlamı huzur üzerine olsun demektir. Yani basit ve kibar bir iyi dilek kalıbı. Selam dediğimizde de kısaca aynısını demiş oluruz. Selam sözcüğünü de daha çok yakın çevremize kullanırız. Daha kestirme, daha hızlı konuşma başlatma biçimi olarak. Birçoğumuza da samimi bir başlangıcı ifade edebilir. Sonrasında merhaba sözcüğü de daha çok resmi ortamlarda tercih edilir. Selam gibi samimi bir ifadeyi kullanamayacağımız diğer herkese merhaba deriz. Tüm bu sözcüklerin kökenine bakacak olursak tek bir dille muhatap oluruz. Arapça. Merhaba adamı. Evet, merhaba da. Bir dönem sanki öz Türkçeymiş gibi savunulmuştu. Oysa o da Arapça. Günümüzde her ne kadar yabancı dillerden türlü etkileşimler yoluyla edindiğimiz sözcüklerin yerine Türkçeleri koyulmaya çalışılsa da çoğu sözcük için bunu yapmak pek de kolay değil. Selamlaşma sözcükleri de bunlardan yalnızca biri. Peki selamlaşırken kullandığımız bu sözcüklerin öz Türkçesi nedir? Atalarımız birbirleriyle karşılaştığında ilk olarak hangi sözcüğü kullanıyordu? Tarih boyunca her dil, doğası gereği türlü nedenlerle etkileşime girdiği çeşitli dillerden ödünçlemeler yapar. Yazımda Türkçemizin selamlaşma alanında Arapçadan ödünçlediği ve uzun yıllar Arapçasını kullanarak Türkçesinin neredeyse unutulduğu bir sözcüğe değinmek istiyorum. Esenlik. İlk Türkçe Kur'an çevirisi eserinden edindiğimiz bilgiye göre alkış ber, yani alkış vermek, selam sözcüğü yerine kullanılmıştır. Burada alkış, övgü ve dua anlamına gelir. Dolayısıyla Tanrı alkış versin demek de Tanrı sana övgü versin anlamında iyi dilek kalıbıdır. Evet, tıpkı selamünaleyküm'deki mantığa benzer olarak. Irk Bitik ve Divan-ı Lügat-ı Türk eserlerinde de Esenbol kalıbına rastlıyoruz. Esen sözlük anlamı olarak sağlıklı, sağ anlamındadır. Selam sözcüğüne oldukça benziyor, öyle değil mi? Bu köke benzer olarak esenle, esenleş ifadeleri de selamla, selamlaş ifadelerini karşılar biçimde kullanılmıştır. Son olarak Mukaddimetül Edeb eserinde değinildiğine göre Genlik bol kalıbı da Tanrı genişlik versin, rahatlık versin anlamında selamlaşma sözcüğü olarak kullanılmıştır. Evet, öz Türkçe olan bu kalıplar günümüzde doğrudan bir konuşmanın ilk cümlesinde yer almasa da vedalaşmada izlerini sürdürüyor diyebiliriz. Esen kalın, esenlikler dilerim, kalıp cümlelerinde olduğu gibi. Esasında bu kullanımlar Türkçemizin oldukça etkili kalıplara sahip olduğunu da bir yandan gösteriyor demektir. Elbette öz Türkçe sözcüklere etki kazandıran halkın onları kullanım sıklığıdır. Neyi kullanıyorsak onu güçlendiriyoruz ve geleceğe taşıyoruz demektir. Kısaca şunu demek istiyorum. Biz bu sözcüklere günlük tümcelerimizde ne denli yer açarsak, sözcüklerin dil içerisindeki yerleri o denli sağlamlaştırmış oluruz. Şunu da belirtmem gerekiyor. Bu yazımın amacı selamünaleyküm ya da merhaba yerine esen olun, Tanrı genlik versin kalıplarını kullanalım demek değil. Amacım ve şahsi düşüncem şudur ki, asırlardır dilimizde köklüce yer edinmiş bu kalıpları kabul etmenin yanı sıra, bu kalıpların kendi öz dilimizde de karşılıklarını bilmek ve bizlerde, özellikle de genç kesimde var olan kullanım alanlarında öz Türkçelerini tercih etme bilinci oluşturmak. Türkçenin geleceği bugün neyi kullanmayı tercih ettiğimizle çok yakından ilişkili. Dilimizin gelecek nesillere daha kuvvetli bir biçimde iletilmesi, iki dudağımızın arasından çıkan sözcüklere sıkı sıkıya bağlı. Hal böyleyken bunun sorumluluğunu hepimiz omuzlarımızda hissetmeli ve bu bağlamda dilimizi özenle kullanmalıyız diye düşünüyorum. Esen kalın. Gülsüm Suyer.